Sayın Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla 24 Haziran tarihli resmi gazetede yayınlanan karara göre 6 üniversiteye yeni rektör atandı. İşlerinden birisinde AK Parti milletvekili aday adayı olduğu bu 6 rektörün bilimsel dergilerdeki toplam makale sayısı 6. Özür diliyorum, sadece 3. Bu 6 rektörün 4'ünün bir bilimsel makalesi bile yok. Yani maksat hasıl olmuş. Niteliksiz eğitim için niteliksiz de rektör lazımdı. Bu da yerine gelmiş aslında. Geçtiğimiz hafta sonu çocuklarımız da bu üniversitelere girmek için canhıraş yarıştılar. Her alanda olduğu gibi rektör atamalarında da liyakatsizliğin çok ön plana çıktığını görüyoruz. Problem olmayan her konuda önerdiğiniz her çözümün bizatihi kendisi problem oluyor. Türkiye liyakattan, kıdemden ne zarar gördü ki bu değişiklikler yapılıyor merak ediyorum. 40 yıldır uygulanan kanuna göre rektör atanmak için en az 3 yıl profesör olmak gerekiyordu. 2 defa KHK ile bu kural kaldırıldı. Birkaç aylık profesörler rektör yapılınca, iktidarın arzuları tamamlanınca 3 yıl şartı bir daha geri getirildi. Yani devlet o kadar zafiyete uğramış ki kararname yayınlıyorsunuz. Bu 3 yıllık kararı kaldırıyorsunuz. İstediğiniz rektörleri atama yaptıktan sonra bir daha tekrar 3 yıl şartı getiriyorsunuz. Üniversitelerin her şeyden önce ilmin ve bilimin bilgi dağarcığını genişletmek olduğunu düşünürsek, kurumun başına gelecek kişinin de bunu başaracak niteliklere sahip bir bilim insanı olması gerekiyor. Fakat yayımlanmış bir makalesi bile yoksa o kişiden bunları beklemenin de bir anlamı yok. Böylesi liyakatsız, yanlış atamalarla eğitimin kalitesini arttırmak ya da üniversitelerimizi dünya ile yarışabilir hale getirmek ne kadar mümkün buradan sormak istiyorum. Yeni Akit Gazetesi yazarı Abdurrahman Dilipak bugün yazı yazmış. Diyor ki bu iş kadrolaşma değil, bu devlete çökme olayıdır demiş. Bunu yazan Abdurrahman, evet, bu iş bir kadrolaşma değil, bu devlete çökme olayıdır demiş. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Bütün dünya Türkiye olduğu gibi Covid-19'da mücadele ediyor. Bunlardan bir tanesi de Sırbistan. Sırbistan'ın Sancak bölgesi Müslümanların yoğun yaşadığı bir bölge. Sırbistan'ın bu bölgesine maalesef Sırp hükümeti en ufak bir yardım dahi yapmıyor. İnsanlar orada inleyerek ölüyorlar. Videoları sosyal medyada dolaşıyor. Dünyanın her tarafına yardım götürmekle övünen Sayın Cumhurbaşkanımız orada doktor dahi yok. Bakın ilaç vesaire maskeyi değil, doktor dahi yok. Hasta bakıcılarla bu tedavi sürecini götürmeye çalışıyorlar. En azından geçici süreyle Sağlık Bakanlığı'nın oraya birkaç ekibin gönderilmesi Bu soydaşlarımız için, Müslüman kardeşlerimiz için çok önemli olacaktır diye düşünüyorum. Kıdem tazminatı söz konusu. Sayın Cumhurbaşkanı geçen gün aranızda niye çözmüyorsunuz dedi. Böyle bir sorun yoktu ki. Çözülmesi gereken bir problem yoktu. Biraz evvel söylediğim gibi problemi yaratıp çözümü konusunda getirdiğiniz esas problem oluyor. Kıdem tazminatı meselesinde bir mesele yoktu. O meseleyi mesele haline getiren bizzat sizsiniz. Sebebi şu. Kıdem tazminatında biriken paraların büyüklüğü çok ciddi, ciddi şekilde dikkatinizi çekti. Yani oradaki o paralar da sizin iştahınızı kabarttı. Bunu nereden anlıyoruz? İşsizlik fonu vardı. 133 milyar lira hüp etti gitti. Deprem fonu için 64 milyar lira, o da hüplendi gitti. 15 Temmuz şehit aileleri ve gaziler için toplanan para 309 milyon liraydı, o da gitti. Bakın arkadaşlar, nerede ne fonda para varsa onların üstüne çökmek için bekliyorsunuz. OYAK vardı. OYAK Türkiye'nin en güçlü kurumlarından bir tanesiydi. FETÖ OYAK'a çökmek istediği zaman hatırlıyorum, Yönetim Kurulu Başkanı Coşkun Ulusoy ve o zamanki OYAK Otomobil Fabrikası Genel Müdürü, Yönetim Kurulu üyeleri Ankara'ya gelmişlerdi. Her parti dolaştılar. Bizi FETÖ'nün bu gazabından kurtarın. FETÖ OYAK'a konmak istiyor dediler. Çökmek istiyor dediler. FETÖ'den kurtardılar, sizden kurtaramadılar. OYAK şu anda sadece ve sadece sizin yandaş şirketlerinizi kurtarmak için kullanılan bir şirket haline geldi. Geçen hafta Total ve Emoil'i 450 milyon dolara satın aldı OYAK. Böyle bir ihtiyacı var mı OYAK'ın? Hayır, yok. Total'in ve Emoil'in arkasındaki kişiye bakarsanız o Doğan grubunu satın aldırdığınız grupla aynı olduğunu görürsünüz. Orada zarar ettiriyorsunuz. Bu zararı da kalkıp OYAK'a finanse ettiriyorsunuz. OYAK'a da çöktünüz. Son olarak Mardin'de yaşayan vatandaşlarımızın sıkıntılarından söz etmek istiyorum. Mardinli vatandaşlarımız, özellikle çiftçilerimiz Güneydoğu Anadolu bölgesinde elektrik dağıtımını gerçekleştiren Dicle Elektrik Anonim Şirketi'nden uzun süredir sıkıntı yaşıyorlar. DEDAŞ kısa adıyla Mardinli çiftçilerimize fatura kesmiyor. Çiftçiler kendilerine faturalar bildirilmediği için ne kadar elektrik tükettiklerini bilmiyorlar. Çiftçi elektrik borcunu ödemeye gittiğinde kendisine bir ödeme pusulası veriliyor. Ancak zaman zaman bu pusulalardaki tutarlarda farklılık gösteriyor. Mardinli vatandaşlarımız elektrik faturalarının kendilerine detaylı bir şekilde bildirilmesini istiyorlar. Mardin'de daha vahim bir olay var. DEDAŞ faturayı göndermediği halde elektrik borçlarını ödemedikleri gerekçesiyle çiftçilerin elektriklerini kesiyor. Bu durum özellikle Kızıltepe ve Derik ilçeleri başta olmak üzere Mardin'in köylerinde tarımla uğraşan çiftçilerimiz için çok ciddi bir sıkıntı.
Mardinli vatandaşlarımız en çok ihtiyaç duydukları zamanda üretim yapmaya çalışırken, geçimini sağlamaya çalışırken elektriklerin kesilmesi ne anlama geliyor? Bununla ne yapılmak isteniyor? Bu soruların cevabını merak ediyoruz. Buradan Sayın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'na çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen Mardin'in sesini duyun ve yıllardır yaşadıkları bu sıkıntıları yarından tezi yok çözün. Zira vatandaş gerçekten çok zor durumda. Yüce Parlamentoyu saygıyla selamlıyorum.